Şöyle bir kaygı var. Yani bu idari para cezaları, bahsettiğim gibi program durdurma program, en son artık on gün ekran karartma gibi bir kabusun içindeyiz. Ama bu tekrarlanması halinde kanalın lisansını yok etme gibi bir tehdit söz konusu. Böyle bir e, tehdit size iletiliyor mu veya bu ne olacak bu?
Yani böyle bir tehdit, tehdit var tabii yani. Hepimiz için var yani. Burası için de oldu işte biliyorsun. Siz de çok üzücü ya. Yani bunu burada gerçekten konuşuyor olmak, yani şu teke tek logosunun önünde falan bunu konuşuyor olmak ne kadar acı verici, üzücü bizim için ama evet böyle bir tehdit var ama yapacak da bir şey yok yani. Ama şunu söyleyeyim, biz İmamoğlu operasyonunun öncesinden, birkaç önceden itibaren zaten işte bu cezaların gelmesiyle bu, bu sinyaller bize verilmeye başlanmış. Biz anlamamışız ama çok açık söyleyeyim yani biz anlamamışız bunu yani. Ha şunun için söylüyorum, anlamak da istememişiz yani. Çünkü ne yapabilirdik? İşte canlı yayında söyleyenler, konuşanları, hayır abi herkesi durduralım, kimse bir şey yapmasın, kimse bir şey konuşmasın, istedikleri gibi de haber verelim diyecek bir yer değil Sözcü T V. Yani Sözcü Medya Grubu öyle bir yer değil.